Merhaba simlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bir saniye. Saçımı tarıyorum. Evet. <laughs> Evet, biraz daha tarıyorum. Saman gibi saçlarımı taramaya devam ediyorum. Açılmıyor gördüğünüz üzere. Ay keşke krem sürseydim. Ay! Bazı şeyler sonradan geliyor aklıma. Of, gerçekten. Neyse. Biraz fondöten süreyim. Gördüğünüz gibi yüzüm tepsi gibi olduğundan fondöteni tereyağı gibi yediriyorum. Evet, iyice sürüyorum. Hiçbir yerim açıkta kalmamalı. Oh, sür sür bitmiyor. Ah, memelerimden dolayı boynum ağrıdı biraz. Neyse, far sürmeye geçiyorum. Kedim geldi. Evet arkadaşlar, kedim beni çok seviyor gördüğünüz gibi. Neyse, kendime odaklanayım. Farımı böyle yediriyorum. Çünkü fırça benim bedenim değil maalesef. X small. Kedimi de burada seviyorum gördüğünüz gibi. 3 bacağı var bu arada. Çünkü birini yedim. Neyse git şimdi. Gördüğünüz gibi gitmiyor. Sanırım diğer gözünde yememi istiyor. Farı uzun uzun sürüyorum ki video uzasın. Evet. Ay bu da yapıştı bana ya. En önemli şey güzel olmak biliyorsunuz. Git bir şuradan. Allah Allah ya, kanalın adı Parıltı Günlükleri ve Kedisi değil ki. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın. Kamera 10 kilo ekliyor ve 4 kameradan çekiyorum. Yani bunları ayıracak zamanım yok. Oh, iyi oldu. Burada da esniyorum. Oh, ben böyle esnerim. Kendim seyrediyorum. Çok güzelim. Ay o ne be? Ay of of git. Biraz daha kendimi seyrediyorum. Gözlerimi kendimden alamıyorum. Neyse, biraz da allık süreyim. Evet, biraz, doğru duydunuz. Sizin yüzünüz benimki gibi tepsi şeklinde olmadığı için size fazla geliyor olabilir. Ah Tanrım, inanılmaz güzelim. Oh, evet, devam ediyorum sürmeye, resmen palette allık kalmadı. Neyse, rujumu sürmeye başlıyorum. Eğer dudaklarınız benimkiler gibi öpüşmekten yara oluyorsa böyle doğal bir kırmızı renk alacaktır. Benim dudaklarım aslında aşındığı için zaten bu renk. Sadece üstünden geçiyorum. Yani tıpkı güzelliğimi kıskandığınız için alnınızda çıkan o kılcal damarlar gibi. Her fırsatta söylediğim üzere yüzüm tepsi gibi olduğu için bu renk bana çok gidiyor.
Ama biraz uzun sürüyor. Bit pazarından aldığım 1 TL'lik parıltıları inanılmaz memnuniyetsiz suratıma tükürükle yapıştırıyorum. Yüzüm çok geniş ve enli olduğu için iki paketi rahatlıkla sığdırabiliyorum bu arada. Yapış. Yapış dedim. Yapışsana. Her neyse, hazırım arkadaşlar. Umarım doğal makyajımı beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve saç boyam için bağışta bulunmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ay kapat şunu.